Arkadaşlar az önce çok değişik bir şeyle karşılaştım.
Evet.
Boncuk kafesin içinde böyle oradan oraya oradan oraya savruluyordu. Avucuma aldım. Avucuma almamla kuşum böyle ters döndü. Ayakları havaya kalktı. Başı böyle döndü, düştü, bayılır gibi oldu.
Bakayım, bakayım.
Ya boğazını falan sevdim, karnını sevdim böyle hani kaşındırır gibi. Bakın şu an yaptığı hareketler hiç böyle normalde yaptığı hareketler değil. Böyle boynunun altını sevdikten sonra bıraktım şu kafesin üzerine ve ağzından bir şeyler çıkartmaya başladı. Kustu ya, kuşum kustu. Şu anda da mesela midesinden bir şeyler getiriyor ve onu çiğniyor.
Anne ver ben çekeyim anne.
Bakın yaptığı hareketlere bakın. Ay kuşuma bir şey olmasın ya. Değil mi Eylül?
Hayır. Ben bir şey söylemiyorum.
Boncuk, ne oldu Boncuk? Hastalandın mı sen ya? Çok mu yem yedin? Ne oldu? Bilenler varsa arkadaşlar yazarsanız yorumlara. Çünkü şu an var ya, o kadar tedirginim ki. Güzel kuşum benim. Boncuk gelmek ister misin? Ah ah kusuyor bakın. Bakın bakın bakın.
Bakın fosu.
Bakın ağzından bir şeyler getiriyor. Bakın attı. Ah.
Oha.
Bakın gagasını temizliyor şu anda da. Ay inşallah düzeldi ya.
Anne ben göremiyorum anne ben ya.
Dur anneciğim bir. Boncuk ne oldu ya? Boncuk. Kuşum ne oldu aşkım? Bundan sonra yemelerine dikkat edeceksin, olur mu?
Alır mı boncuk?
Bakın hala çünkü bayağıdır yem yemedi o durumdan beri ama şu an mideden bir şeyler getiriyor. O getirdiği şeyler ağzından çıtır çıtır sesi duyuyorum. Gagayı temizliyor. Rahatladın mı? Gel bakalım. Boncuk gelmek ister misin? Korkma. Hadi gel kızım. Gel. Aferin. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Ne oldu kızım? Ne oldu Boncuk?
Ne oldu kızım?
Gel anneciğim bakalım ne olmuş bizim kuşumuza.
Bakın şu
Ah benim güzel kuşum.
Bakın baba.
Ya sana bir şey olmasın, çok üzülürüz biz.
Evet.
Hı.
Gölgeme. Ay, ah, ah.
İyi misin? Boncuk. Eylül. Hadi söyle bakalım niye sesin çıkmıyor ya? Eylül. Kafese git bakalım. Geç bakalım kafese. Hadi tüneğine çık bakalım.
Anne, oyuncağımı göstersene bir anda.
Tamam, göstereceğim anneciğim. Bir boncuğa bakalım. Boncuk. Boncuk.
Anne bir anda önce oyuncağımı göstersene.
Daha iyi gibi arkadaşlar. Sanırım nefes alamadı.
Anne. Anne.
Tıkadı mı kendini? Çok mu yedi? Ne oldu? Baygınlık geçirecekti ya. Kuşum çok yemekten ölecekti. Az kalsın çok yemekten ölecekti ya bu kuş. Ya ödüm koptu sen öyle baygınlık geçirince, elimde böyle ters dönünce, boynun dönünce.
Evet ya.
Uçamadı. Ah Boncuk, hala da getirip çıtır çıtır bir şeyler çiğniyorsun midenden. Of, bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Daha detaylı bir video çekeceğim ama her seferinde değişik değişik videolar çekiyorum.
Anne. Bunu göstersene.
Bir türlü de paylaşamıyorum ama güzel bir video gelecek yani Boncuk'la alakalı. Boncuğun bakımıyla nasıl bakıyoruz, neler veriyorum, ne yapıyorum, işte kafes temizliği, bu kafesi nereden aldım? Birçok şey soruyorsunuz ama ben YouTube'dan biraz uzaklaşmıştım. Sosyal medyadan açıkçası uzaklaşmıştım. Tekrar geri dönmeyi düşünüyorum. Bunu da böyle kötü bir şeyle döndüm. Gerçekten şu an yüreğim ağzımda yani.
Evet.
Boncuk. Bir bak bakalım kameraya kızım. Bir bak bakalım. İyi olduğunu bir görelim Boncuk.
Ay.
Sesi yok. Neyse arkadaşlar, umarım bir şey yoktur. Kuşumuz iyidir. Daha güzel videolar gelecek. Takipte kalın bizi. Boncuk. Ay. Boncuk. Düştü. Boncuk.
Ölüyorum.
Tamam anneciğim. Tamam tamam, ağlama anne. Ağlama. Ağlama anne. Melek oldu kuşun anneciğim. Kuzum.
Bakalım mı boncuğu son kez ellemek ister misin? Sevmek ister misin kuşunu?
Ama ben istiyorum ama kuşum öldü.
Oy, kurban olurum sana ben. Çok mu seviyordun kuşunu?
Evet, kuşumun ölmesini istemiyorum.
Tamam anne.
Nasıl yaşıyor?
Bakın arkadaşlar, boncuk şurada. TV ünitesinin orada. Yere düştü kafesinden. Açıktı kafesi. Dışarıya çıkartmıştık. Sana size zaten videosunu çektim. Ben mutfağa gittim.
Kuşumu toprağa gömmek istemiyorum.
Ama orada daha rahat edecek anneciğim.
Ama ben onu çok özlüyorum. Anne.
Arkadaşlar boncuğu evimizin arka tarafına gömeceğiz. Şimdi ben de şöyle kazma kürek aldım minik.
Ben kürekle gömeceğim.
Oy. Yavrum şunun gözlerine bakın ya. Ne kadar çok ağladı.
Nereye gömelim?
Buraya, tam buraya. Şu iki ağacın arası.
Ama oradan sular akıyor hep.
Oradan sular
O zaman tam bizim bahçenin arkası.
Şuraya gömelim mi hadi?
Dedim ama Eylül yok diyor, oraya gömmeyin diyor.
Oraya bir şeyler atıyorlar ya.
Şuraya gömelim. Kuyunun oraya.
Kuyunları oraya.
Hı?
Önce şuraya gömek.
Bence tam bizim şu ark, şu ark.
Oraları kazıyorlar ya sürekli. Gel şurası, bak şurası çok iyi.
Şuraya, şuraya. Tamam, şuraya gömelim hadi. Ver.
Tamam.
Ver babacığım. Ben biraz başlayayım, sen sonra.
Ben şunu alayım, sen de küreği al.
Tamam. Al sen şunu.
Ben
Aa, kuşum.
Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Düşürürsün.
Yok.
nasıl?
Ah güzel boncuğum benim.
Ay gözüm.
Ne oldu sana ya?
Gözüm Zeynep.
Baş. Ne bana şimdi ben çok eğlendim. Bu kedi de
Babamız işten geldi. Boncuğun öldüğünü duyunca hemen geldi.
o acı da göstersene. Boncuğu da göster. Anne açma açma. Kedi var burada. Anne açma açma, kedi var.
Evet. Biraz derin kazıyoruz ki kedi var.
Hem de kuşumuz.
Şurada.
Burada kedi var.
Kediler çıkartmasın.
Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Baba video çekiyorum. Şu anda kuşumuzu gömdük buraya. Zaten su da açık. Tek burada bir tane bir kedi var. O açmasın diye su ekliyoruz. Açmasınlar kediler diye.
Şu anda annemin yeni telefonu. Ben kuşum için çok ağladım.
Efendim abi. He, gömdük bahçeye. Yo yo, şey yapmayacağım, almayacağım şimdi. Bugün gelin bu kez iki tane alacağım bu kez. Bu kez iki tane alacağım.
Anne.
Tek olmuyor.
Anne ne yapıyorsun?
Genelde iki yaşayanlar yaşıyormuş. Tek olanlar genelde ölüyor. Bir sene oldu. Rahmetli dayı vefat ederken aldı. Bir sene olmuş. Allah bayağı da büyümüş ya. Kocaman olmuş. Bir tane bir yer var.
Şöyle bir göster.
400 lira.
Nereye gömdük biliyor musunuz? Şuraya. Tam annemin su döktüğü yere. 2 yaştır. Bizimle yaşadı. Su verdik, yapmadık. Onunla konuştuk.
O ağacı da tepesine dik bakayım.
Sevdik.
Tamam, ben de bir abiyle görüşeyim. Sen bir konuş bakayım ne diyeceğim ona.
Her şeyi verdik.
Tamam. Ben bulurum.
Ama şu an nerede bahçe göstermiş oldum.
Öyle şey değil.
Şurada bir park var.
Rahat rahat şey yapmaz yani, umursamaz o.
Burada bir bizim balkonumuz var. Burada bak.
Olmasa ben bulurum bir yer bakarız.
Burada annemin babamın yattığı yer var.
Tamam.
Aslında ben orada bile yatıyorum. Balkon burası, mutfak, burası da yatak odası.
Hadi annen dua etsin kuşa.
Anne şey yapma, bastırma kuşumun midesi acır.
Kuşların midesine gelmiyor. Kuş burada.
Ha.
Ama hadi dua et kuşa.
Sevgili kuşumuz, biz seni çok sevdik. İyi ki, evet, iyi ki biz seni tanıdık.
İyi ki bizim kuşumuzdu.
İyi ki bizim evimize geldin, bizimle yaşadın. Daha çok yaşamanı isterdik ama bu kadarmış.
Ömrüm bu kadar.
Neden öldüğünü de bilmiyoruz. Hastalanmışsın galiba. Çok üzüldük. Biz seni hep çok seveceğiz. Hep aklımıza geleceksin.
Hep bizim kuşumuz olarak kalacaksın.
Seni hep çok seveceğiz. Seni hep hatırlayacağız sevgili Boncuk. İyi ki hayatımıza girdin.